Merhaba arkadaşlar. Uzun süredir video çekmiyorduk. Video çekelim, zamanımız yok. Kusura bakmayın, video çekemiyoruz. Bu sene ilkbaharın gelmesiyle makinemize yine yumurtalarımızı yerleştirdik. Çok fazla yükleme yapmadık bu sene. 27 adet yükleme yaptık. Onda 6 tanesi zaten boştu. 6 tane boş çıktı. Şu anda 21 tane falan yumurtamız var. Hint bu sefer yatırdık makineye. Yani gerze dediğimiz Hint olan. İnşallah güzel bir çıkım alacağım. Yani şu anda baktığım kadarıyla yumurtalarımda bir sıkıntı görünmüyor. Nem oranımla zaten ısı şu anda denk gidiyor. Zaten çıkımlarına çok fazla kalmadı. 3-4 günleri var. Ancak video çekebildim. İnşallah çıkım olduğu zaman da bir video çekeceğim. Çıkım videosu. Kaç fire vereceğiz. Bir de makineyi bir daha test etmiş olacağım. Geçen test ettiğimde 70 yumurtadan 42 tanesi falan çıkmıştı. Ama tabii ki bu sefer öyle bir şey yok. Bu sefer yumurta sayısı az. Sayı az olunca da yani nem alması, yumurtanın içerideki döndüğüne emin olmamız garanti oluyor. Ben fazla döndürmüyorum. Yani günde 3 kere falan döndürüyorum. 4 çok nadir oluyor. 2 ile 3 arasında döndürüyorum. Öyle her 2 saatte 3 saatte bir döndürmenin bir mantığı yok. Bir tavuk olarak düşünün. Tavuk günde kaç kere bir yumurtayı döndürüyor ya, en fazla 3, bilemedin 4 döndürür. Daha da fazla döndürmez. Makinede de o mantığı kullanıyorum ben. Sadece nemi bir de ısısı hiç bozulmadan kuluçka süresini atlatırsa hayvanlar zaten sıkıntısız bir çıkım alıyorsun. O şekilde olduğu için de ben de ona göre davranıyorum. Ona göre çıkımını yapıyorum. 2 23'ünde yanlış hatırlamıyorsam 23'ünde artık nemini yükseltip çıkımı hazırlayacağım. Artık çevirmeyeceğim 23'ünden sonra. <clears throat> Yani birkaç günü kaldı dediğim gibi. İnşallah güzel bir çıkım alacağız. Bu sene Yani sahiplendirme yapmayacağım. Bir kişiye sadece söz verdim. Sadece ona vereceğim çünkü o çok zamandır istiyor. Ona vereceğiz. Geri kalanlar bize kalacak. Geçen seneki civcivleri çıkarttığımızda hatırlıyorsunuzdur. Sürüye kattıktan sonra çok fazla zayiat verdik. Sürü ister istemez vurdu. Yeme gittiler, yemde vurdular. Su içmeye gittiler, su içmede vurdular. Öldürdüler. Geri kalanlarını da biz sahiplendirdik ama bu sene öyle yapmayacağım. Bu sene kümesin içinde küçük bir bölme yapacağım. Civcivleri komple ayrı bir şekilde belli bir boyuta gelene kadar, yani 4 aylık, 5 aylık, gerekirse 6 aylık olana kadar normal tavukların içine katmayı düşünmüyorum. Çünkü bu sefer vurup ölme ihtimallerini göz önünde bulundurmayacağım. Yani öldürmesinler bu sefer. Hiç değilse bu sene zayiatsız civciv büyütelim. Bir tane de nasip olursa tavuk yatırırız yine tuksa. Tavuk yatınca da ondan da çıkanlarla inşallah güzel bir şeyler olur. Evet arkadaşlar, böyle kanalımıza abone olmadıysanız kanalımıza abone olmayı unutmayalım.